Hepinize merhabalar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün dinleyicilerimizden Sergen Bey'in hayat hikayesini paylaşacağım sizlerle. Hepinize iyi dinlemeler. Lale Hanım merhabalar. Adım Sergen. Size Mersin'den ulaşıyorum. 37 yaşında evli bir adamım. Ama eşimin nerede olduğunu bilmiyorum. Size bunu anlatmak istiyorum. Umarım eşim bu hikayeyi görür ve bana ulaşır. Size hayat hikayemi anlatmakta olduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum. Çünkü benim için sizinle irtibata geçmek, eşimi bulmaya yaklaşmak demektir. Hayatımı anlatmaya ben de herkes gibi ailemden başlamak istiyorum. Bela okumayı sevmem ama Allah hepsinin belasını versin. Onlar yüzünden benim gençliğim soldu. Onlar yüzünden başıma gelmeyen kalmadı. Ben Urfalı bir anne ve Antepli bir babanın en küçük çocuğu olarak Antep'in Nizip ilçesinin küçük bir köyünde dünyaya geldim. Köyümüzdeki insanlar çok cahillerdi. Kızları okutmaz, onlara miras vermez ve sürekli döverlerdi. Ben de bu yüzden annemin ve ablalarımın dayak yediği anlara maruz kaldım. Çocukluğum travmalarla doludur. Hangi birini anlatayım bilmiyorum. Çok küçük yaşlarda okuldan alınarak babam ve abilerimle seyyar satıcılık yapmaya başladım. Düzenli olarak Nizip'in ilçe merkezine gider ve orada bir şeyler satardık. Ama elimize hiçbir zaman doğru düzgün bir para geçmezdi. Çünkü babam kazandığımız paraların hepsini alırdı bizden. Sonra da o paralarla kumar oynar ya da içki satın alırdı. Bu yüzden çok yokluk çektik Lale Hanım. Hele ben evin en küçük çocuğu olarak her şeyden mahrumdum. Babam ara sıra halimize acır, bize harçlık vermek isterdi. Ama abilerim benim harçlığımı zorla alırlardı elimden. Çocukluk yıllarımda ailemden nefret etmeye başlamıştım bile. Başlarda annemi çok seviyordum ama yaptığı bir iffetsizliği görünce ondan da nefret etmeye başladım. Ben 15 yaşındayken babam abilerimi alıp merkeze gitmişti. Ablalarım da evdelerdi. Annem komşumuz Nazlı teyzeye gideceğini söyleyip çıktı evden. Annem evden çıktıktan sonra ben pencerenin kenarında oturmaya başladım ve elime bir bardak çay alarak dışarıyı seyrettim. Sonra annemin Nazlı teyzenin evine doğru değil de camiye doğru gittiğini gördüm. Annem giderken sürekli arkasına dönüyordu. Etrafı kolaçan ediyordu. Bu yüzden bir şeyler karıştırdığından şüphelenmiştim bile. Takip etmeye başladım onu. Ben de gittim camiye doğru. Caminin içine girdim ama orada annemden eser yoktu. Sonra aklıma imamın evine bakmak geldi. Ben o ana kadar evli barklı bir kadın olan annemin o eve girmeyeceğini düşünmüştüm. Ama pencereden baktığımda şok oldum. Caminin imamını ve annemi birlikte gördüm.
Onları o halde görür görmez koşar adımlarla eve gittim ve ağlamaya başladım. Annemi ve cami imamını o halde gördüğüm babama anlatsaydım eğer kesin öldürürdü onları. O yüzden pot kırmamalıydım. Ama bu gerçeği nereye kadar saklayabilirdim ki? Annem belli aralıklarla evden çıkıyor, bize de hep komşuya gideceğini söylüyordu. Sonra camiye doğru gidiyor ve imamın evine gidiyordu. Ben de sürekli takip ediyordum onu. Her seferinde kendi kendime bu sefer olmayacak diyordum. Ama onları hep aynı şekilde görüyordum. Hadi benim annem ahlaksız ve kötü bir kadındı. Peki o adamda hiç mi namus yoktu? Ne hakla evli ve çocuklu bir kadınla birlikte oluyordu? Yaşadıklarım çok ağır gelmeye başladı bana. Ve 16 yaşımdayken annemin karşısına geçip ben her şeyi biliyorum anne. Her komşuya gideceğini söylediğinde aslında imamın evine gittiğini biliyorum. Onunla birlikte olduğunu da biliyorum. Her şeyi gördüm gözlerimle. Eğer bunu yapmaktan vazgeçmezsen inan bana acımam, her şeyi anlatırım babama dedim. Annem birden gözlerimin içine bakarak ağlamaya başladı. Bana çok pişman olduğunu söyledi ve özür diledi. Ben o gün anneme inanmıştım. Ama oysa o sadece beni kandırmaya çalışıyormuş. Bir gece kapının açılma sesiyle uyandım ve hemen cama koştum. Yine annemi gördüm. Annem imamın evine doğru gidiyordu. Bu sefer her şey canıma tak etti ve babamı uyandırdım. Babam ne oldu be hayırsız, neden beni bu saatte uyandırdın dedi. Ben de ona baba sanırım annem uyur gezer oldu. Camiye doğru yürümeye başladı dedim. Babam çok sinirlendi ve caminin yolunu tuttu. Annemi camide bulamayınca imamın evine yöneldi. Ve o gece orada kıyamet koptu. Babam cinnet geçirdi, annemi de imamı da öldürdü. Bu işin sonunda annem ve imam mezara, babam da hapse girdi. Ben, abilerim, ablalarım da amcamızın yanına gitmek zorunda kaldık. Amcam merkezde yaşıyordu. Babam müebbet hapis cezası aldığı için uzun süre amcamla kalacaktı. Amcam çok iyi birisiydi ama yengem, o bize çok zulmetti Lale Hanım. Abilerim ve ben işe girmiştik. Ablalarımsa evde lif ve benzeri şeyler örüp satmaya başladılar. Biz işten döndüğümüzde çok aç oluyorduk ama yengem bize asla yemek vermiyordu. Amcam da söz geçiremiyordu yengeme. İş yerinde bazen yemek veriliyordu, o yemekle idare ediyorduk biz de. Yengem gün geçtikçe zulümlerini arttırmaya başladı. Evde banyo yapmamız bile sorun haline gelmişti. Özellikle bana karşı bir garezi vardı. Herkes salonda veya misafir odasında yatarken ben kilerde uyuyordum. Bu yüzden her şey canıma tak etti ve amcama isyan etmeye başladım. Amcam da benim isyanlarım sayesinde iyice doldu ve yengeme şiddet uygulamaya başladı. Kadına şiddeti asla desteklemem ama yengem yediği dayaklar sayesinde adam oldu ve bize insan muamelesi yapmaya başladı. Sonuçta yine sinsi bir insandı ama en azından artık amcamdan korkar hale gelmişti.
Bir süre sonra amcam da istememeye başladı bizi. Yanımıza gelip hepiniz genç adamlar ve kadınlarsınız. En küçüğünüz olan Sergen bile 18 yaşına geldi. Artık bu evde istemiyorum sizi. Çoğunuzun bir işi var. Gidin kendinize başka bir ev bulun dedi. Biz de amcamın söyledikleri karşısında gurur yaptık ve eşyalarımızı toplayıp çıktık o evden. Yine orada kaldık ama bu sefer bir ev kiraladık. Uygun fiyatlı, iki odalı bir ev bulduk. Bir odasında ben ve iki abim kalıyorduk. Diğer odasındaysa üç ablam kalıyordu. Evin odaları gerçekten de çok genişti. Zaten evde çalışan üç erkek olduğu için her şeye yetişebiliyorduk. Babam yüzünden ömür boyu yoksulluk çekmiştik. Sonunda refaha erdiğimiz için mutluyduk ama maalesef ki bu da pek uzun sürmedi. Ortanca ablamın görüştüğü bir çocuk varmış. Abilerim o çocuğu sevmemişler ve ablamın onunla görüşmesini yasaklamışlar. Ablam da artık onu ne kadar seviyorsa bir gece ansızın pılını pırtını toplayıp kaçtı evden. Ertesi gün büyük abim eve bir silahla geldi. Ben o namussuzu bulup namusumuzu temizleyeceğim dedi. Ben abimin gerginliğini almaya çalıştım ama bu hiç kolay olmadı Lale Hanım. Abimi o karardan vazgeçirene kadar akla karayı seçtim. Sonuç olarak ablam kaçtı ve sevdiği adamla evlendi. Şu an hiçbirimiz görüşmüyoruz onunla. Ben bir aralar görüşüyordum ama yaşanan bazı olaylardan sonra ablam görüşmeyi kesti benimle. Ortanca ablamdan sonra büyük ablam da evde kalma korkusuyla hemen evlendi. Abilerim ona bir şey demediler. Çünkü bizim köyden biriyle evlenmişti. 3 sene sonra da küçük ablam evlendi. Küçük ablam evlendikten 4 sene sonra da babamın cezası hafifledi ve adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Babam içeride 10 seneye yakın yatmıştı. İçeriden çıktığında tanınmaz haldeydi. Bir deri bir kemik kalmıştı. Hemen onu yanımıza alıp ona bakmaya başladık. Ama belli ki çok çekmişti içeride. Bize sürekli evlatlarım siz siz olun girmeyin içeri. İçeriye gireceğinize sıkın kafanıza gidin cehennemde yanın daha iyi diyordu. Babamın psikolojisi çok kötüydü. Biz bu yüzden onu Gaziantep'te bulunan bir psikoloğa bile götürdük. Ama bir türlü iyileşmedi. Babam içeriden çıktıktan uzun bir süre sonra ben bir kızla tanıştım. İşte o kızla tanışmak gerçekten de hayatımın dönüm noktası oldu diyebilirim. Biliyorsunuz ki komşu ülkemiz olan Suriye'de uzun bir süre boyunca bir iç savaş yaşandı. Bu savaş kısa süre önce bitmiş olsa da ülkemize bir sürü Suriyeli sığınmacının gelmesine sebep oldu. Antep'te de bulunuyorlardı. Benim tanıştığım kız da bir Suriyeliydi Lale Hanım. İsmi Esma'ydı. Yemyeşil gözleri ve çok güzel bir ten rengi vardı. Esma ile tanıştıktan kısa bir süre sonra onu ailemle tanıştırmak istedim. Esma ailesinden izin aldı ve benim ailemle tanışmak için evimize geldi.
Esma'ya annemin uzun süre önce bir hastalıktan öldüğünü söyledim. Esma içeri girip kendini tanıtana kadar her şey çok güzeldi. Abilerim ve babam Esma'yı çok sıcakkanlı bir şekilde karşıladılar. Babam Esma'ya nereli olduğunu sordu. Esma da Suriye deyince babam elindeki çay bardağını yere fırlattı ve çabuk bunu götür buradan diye çıkıştı. Esma ağlayarak kaçtı evden. Ben de onun peşinden gittim. Esma'yı sakinleştirmek hiç kolay olmadı. Bana ne dedi biliyor musunuz? Ben babana ne yaptım Sergen? Baksana neredeyse elinin tersiyle itti beni. Neden bu kadar sinirlendi? Ben bir insanım. Lütfen babanla konuş, bana bir insanmışım gibi davransın dedi. Uzun süre Esma'nın yanında kalıp onu sakinleştirmeye çalıştım. Onu sakinleştirdikten sonra da eve döndüm. Hemen hesap sordum babama. Ona dedim ki sen ne yaptın zannediyorsun Allah aşkına? Hem kızın kalbini kırdın hem de neredeyse elindeki çayla elini yakacaktın. Anlaşılan içerisi seni hiç değiştirmemiş baba. Hala eskisi gibisin dedim. Babam bana bir tokat attı ve benimle tanıştırmaya layık gördüğün kız vatansız bir mülteci mi? Ben bu kızı istemem. Bırak kendi çöplüğüne dönsün. Biz sana buradan bizim kendi köyümüzden bir kız bulalım. Bak Feyyaz amcanın çok güzel kızları var. Gidelim o kızlardan birini seç evlen. Suriyeli bir kızla evlenme de kiminle evleniyorsan evlen. Ben istemiyorum dedi. Ben o gün abilerimin bana destek vereceklerini düşünüyordum ama onlar da babamın tarafını tuttular. Ben de hepsine karşı çıktım ve ne yaparsanız yapın Esma ile evlenmeme engel olamayacaksınız dedim. Onlar da çok sinirlendiler ve beni kovdular evden. Küçük ablam bize yakın bir mahallede yaşıyordu. Hemen onun yanına gittim. Onun yanına gidene kadar onun da beni destekleyeceğini düşünüyordum. Ama o da aynı çıktı. Suriyeli biriyle evleneceğimi duyar duymaz bunlarla ne işin var, sen kafayı mı yedin dedi bana. Eğer evlenirsen artık benim kardeşim değilsin dedi. Büyük ablamı aradım. İstanbul'daydı o. O da aynı şeyleri söyledi. Kimse istemiyordu Esma'yı. Resmen sokakta kalmıştım. Nereye gideceğimi bilmiyordum. Esmaların evinin nerede olduğunu biliyordum. O yüzden oraya gittim. Kapılarını çaldığımda bana neden geldiğimi sordular. Ben de kusura bakmayın, gecenin bu saatinde evimden kovuldum. Gidecek hiçbir yerim yok. Acaba sizde kalabilir miyim dedim. Esma'nın görüştüğü kişi olduğumu da söyleyince beni çok güzel bir şekilde ağırladılar. İşte ben yıllar boyunca kendi ailemde görmediğim sevgiyi ve saygıyı o ailede gördüm Lale Hanım. Onların yanında 2 gece kalma şansım oldu ve o 2 geceyi hiçbir şeye değişmem. İkinci gecenin sonunda Esma'nın babasıyla konuştum ve Esma ile evlenmek istediğimi söyledim. Babası bana senden hiçbir şekilde para, pul, mal, mülk istemiyorum. Sadece helal bir kazanç ve sadakat yeter. Benim kızım satın alınacak bir varlık değil.
Benim kızım bir insandır. Onun da diğer insanlar gibi sevmeye ve sevilmeye hakkı var. Kızımı seveceğine dair söz vermelisin dedi. Bu sözleri duyduğuma o kadar sevindim ki Lale Hanım. Benim babam olsaydı eğer kesin karşısındaki kişinin parasına puluna bakardı. Ama Esma'nın babası öyle değildi. O yüzden çok seviyorum kayınpederimi. Biz 2 hafta sonra Esma ile evlendik. Ama ailem düğünümüzün içine etti. Babam ve abilerim düğünümüzü basıp dövdüler beni. Bense ne yaparlarsa yapsınlar pes etmedim ve evlendim Esma ile. Esma ile birlikte kaldığımız evi bile bastılar. Babam beni döverken sürekli pis, ne pis bir adamsın. Gidip ne güzel bizim temiz bir köylümüzle evlenecektin diyordu. Babam ve abilerimin zulmü yüzünden polislik oldum ve şikayet ettim onları. Babamın sicili kabarık olduğu için tekrar hapse düştüm. Bu sefer yakamı bırakırlar zannettim ama daha da üstüme geldi. Ben de dayanamadım, tasımı tarağımı toplayıp Esma ile birlikte Mersin'e kaçtım. Bir süre sonra abilerimin Esma'nın ailesini rahatsız ettiğini öğrendim. Esma'ya ailesini de yanımıza alabileceğimizi söyledim. Ailesi yanımıza geldi ve hep birlikte yaşadık. Esma'nın babası ve abileri iş bulunca farklı bir mahalleye taşındılar. Abilerim izimizi Mersin'de dahi buldular. Yine evimizi basıp tehditler yağdırıp dövüp sövmeye başladılar. Yine polislik olduk ve içeri girmekten korktukları için Antep'e kaçtık. Tam her şey hallolmuş derken 2 sene önce yaşadığım bir olay yüzünden hala kendime gelemiyorum. 2 sene önce soğuk bir kış sabahında uyanmış, elimi yüzümü ılık suyla yıkamıştım. Sonra kahvaltı etmek için mutfağa geçecektim ki Esma'nın evde olmadığını fark ettim. Defalarca kere bağırdım ama çıt çıkmadı. Salonun orta yerinde, masanın üstünde bir mektup buldum. Bir veda mektubuydu ve Esma'ya aitti. Esma maruz kaldığı ırkçılığa ve dışlanmaya dayanamayıp kaçmıştı evden. Hemen Esma'nın ailesinin yanına gittim ve durumu anlattım. Onların da hiçbir şeyden haberi yoktu. Esma'nın Antep'e kaçtığını düşündük ve oradaki komşularımızla irtibata geçtik. Ama orada da Esma'dan bir haber yoktu. Birkaç gün sonra Esma'nın ailesi Suriye'deki akrabalarını aradı. Ama onların da hiçbir şeyden haberi yok. Birkaç hafta sonra polise gidip yaşadıklarımı anlattım. Esma'nın ailesi, polis, komşular, beni seven ve bana değer veren herkes onu aramaya başladı. Ama 2 senedir ona ait hiçbir şey bulamıyorum. Kendi aileme gelecek olursam eğer, babam 4 ay önce hapisten çıktı ve Antep'te abilerimle yaşıyor.
Üçüyle de konuşmuyorum. Ablalarım hala eşleriyle yaşıyor ve hiçbiriyle konuşmuyorum. Konuşmamaya da devam edeceğim. Allah hepsini bildiği gibi yapsın Lale Hanım. Onlar yüzünden benim yuvam yıkıldı. Allah kimseyi bu kadar kötü bir duruma düşürmesin. Siz siz olun, ırkçılık yapmayın. Ne demiş Peygamberimiz? Ey insanlar, şunu iyi bilin ki Rabbiniz birdir, atanız da birdir. Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın Arap'a, beyazın siyaha, siyahın beyaza takva dışında bir üstünlüğü yoktur. Hikayem buraya kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Esma, umarım sesimi duyup yanıma gelirsin. Seni çok seven Sergen. Evet arkadaşlar, dinleyicilerimizden Sergen Bey'in hayat hikayesini paylaştım bugün sizlerle. Kendisi sevdiği kadının ırkçılığa maruz kalarak evi terk ettiğinden bahsetmiş bize. Ama size güzel bir haber vermek istiyorum. Sergen bana bu hikayeyi gönderdikten yaklaşık bir ay sonra Esma'nın izine rastlamış. Ve şu anda çok mutlu ve mesut bir şekilde yaşıyorlar. Ama ben yine de Sergen'in ailesinin yaptıklarıyla ilgili yorumlarınızı merak ediyorum. Lütfen yorumlarınızı esirgemeyin. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizlerin de benimle paylaşmak istediğiniz itiraflarınız, yaşanmışlıklarınız, anlatamadıklarınız varsa eğer ben Lale buradayım. Lütfen benimle iletişime geçin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.